Bir Anadolu kasabasının dar sokaklarında sabahın ilk ışıkları ağır ağır yayılırken, evlerin pencerelerinden ince dumanlar yükseliyor, tandır ekmeğinin kokusu havada asılı kalıyordu. Kasabanın dışındaki bahçeli evlerden birinde Nermin sabah telaşına çoktan başlamıştı. Evin avlusunda çamaşır iplerini geriyor, beyaz çarşafları sırayla asıyordu. Rüzgarla dalgalanan çarşafların arasında yüzüne vuran serinlik, kalbinde yıllardır unutulmaya yüz tutmuş hisleri uyandırıyordu. Kızı Elif'in evliliği için hazırlıkların üzerinden çok geçmemişti. Elif, Nermin'in göz bebeği, artık genç bir kadındı ve kısa süre önce düğünle yeni bir hayata adım atmıştı. Kocası Emre ise, kasabanın içinde herkesin dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla tanıdığı bir delikanlıydı. Elif'in şehir dışında bir iş fırsatı çıkınca bir süreliğine gitmesi gerekmişti. Böylece Emre, kayınvalidesi Nermin'in evinde kalmaya başlamıştı. Bir süre idare ederiz diye düşünülmüştü ama bu süre uzadıkça evin havası değişmeye başlamıştı. Nermin ilk başta sadece misafirperverlik duygusuyla davranıyordu. Damattır, yabancı değildir diyerek sofrayı iki kişilik kuruyor, sabah kahvaltısında Emre'ye sıcacık bazlama çıkarıyordu. Ama günler ilerledikçe aralarındaki bakışmaların farklı bir yoğunluk kazandığını fark etmeye başladı. Bir sabah, Nermin çamaşır asarken Emre elinde bir ip getirdi. Yardım etmek için yanına geçti. Çarşafı germek için elleri aynı noktada buluştu. Nermin'in parmakları bir anlığına Emre'nin avucunda kaldı. O kısa temas, içlerinde yıllardır susmuş bir ateşi uyandırdı. Kuşların cıvıltısı bile sustu sanki. Nermin başını hızla eğdi, kalbinin hızla çarpışını saklamak ister gibi yere baktı. O günden sonra evin içinde sessiz ama derin bir yakınlaşma başlamıştı. Akşam yemeklerinde aynı tabaktan yemek, bazen aynı bardaktan su içmek olağan hale gelmişti. Kasabanın küçük dedikoducu kulakları bu durumun farkına varmasa da, evin duvarları içinde yaşanan gerginlik adım adım büyüyordu. Bir gece elektrikler kesildi. Ev karanlığa gömülünce Emre eline bir kandil aldı. Nermin mutfakta dolaplardan mum arıyordu. Kandilin titrek ışığında yüzleri birbirine çok yakındı. O an Nermin'in gözlerinde yılların yorgunluğunu değil, içinde saklı duran genç bir kadının özlemlerini gördü Emre. "Nermin Hanım," dedi usulca, sesinde hem saygı hem de içten bir yakınlık vardı.
Nermin'in kalbi titredi.
İçinden ben kaynana, o damat diye geçirdi. Ama dudakları bu düşünceyi inkar eder gibi hafifçe aralandı. O gece hiçbir sınır aşılmadı. Ama ikisi de biliyordu ki, artık geri dönüşü olmayan bir yolun eşiğine gelmişlerdi. Sabah olduğunda Nermin avluda gülleri sularken Emre yanı başına oturdu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi günlük sohbet ettiler. Fakat her cümlenin arasında gizli bir duygu, her gülüşün ardında saklı bir heyecan vardı.
Nermin akşamları pencereden dışarı bakarken, gençliğinde yarım kalan hayallerini hatırlıyordu. Emre ise her gece yatağa uzandığında, kayınvalidesinin ellerinin sıcaklığını, gözlerinin derinliğini düşünmeden edemiyordu. Bir gün kasabanın pazarı kurulmuştu. Nermin, Emre ile birlikte sebze almak için pazara indi. İnsan kalabalığı içinde Emre'nin eli, korumak istercesine Nermin'in eline dokundu. Kimse fark etmedi ama Nermin'in yüzü kızardı. O an kalbinin genç bir kız gibi çırpındığını hissetti. Günler böyle geçti. Zaman ağır ama derin duygularla dolu akıyordu. Aralarındaki bağ daha da güçleniyor, sessizlikleri bile anlam taşır hale geliyordu. Ve bir akşamüstü. Nermin verandada otururken Emre yanına geldi.
Göz göze geldiler.
Ne söyleseler eksik kalacak, ne söyleseler fazla olacaktı. O bakışta hem korku hem umut hem de yeni bir başlangıcın işareti vardı. İşte hikayenin en önemli düğümü burada atıldı. Çünkü bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Günler birbirini kovalarken Nermin ile Emre arasındaki sessiz yakınlık daha da görünür hale gelmeye başladı. Kasabanın sakin akşamlarında, evin avlusunda oturduklarında sözcükler azalıyor. Ama bakışların, gülüşlerin, ufak hareketlerin taşıdığı anlam büyüyordu. Nermin kimi zaman bu duygulara direnmek için kendini mutfağa veriyor, hamur yoğuruyor, börek açıyor. Ama fark ediyordu ki yaptığı her işin sonunda düşünceleri yeniden Emre'ye dönüyordu. Emre ise geceleri yatağa uzandığında uykusu kolay kolay gelmiyordu. Ben Elif'in kocasıyım, o ise kayınvalidem diye kendi kendine tekrar ediyordu. Fakat kalbinin söz dinlemediğini, Nermin'in varlığının ona huzurdan çok daha fazlasını verdiğini inkar edemiyordu. Bir akşam, yağmur bastırdı. Gökyüzü kasabanın üstüne ağır bir griyle çökmüş, damların saçaklarından sular seller gibi akıyordu. Elektrikler yine kesilmişti. Nermin, pencereden dışarı bakarken derin bir iç çekti. Emre mutfaktan bir battaniye getirdi, omuzlarına koydu. Bu küçük iyilik, Nermin'in kalbinde kocaman bir yankı buldu. O an, Nermin gençliğinde hiç yaşayamadığı bir şefkati hissetti. "Emre," dedi sessizce. Sesi fısıltı gibiydi ama kalbindeki duygular o kadar güçlüydü ki. "Efendim, Nermin Hanım?" "Hayır. Hanım deme bana. Sadece Nermin de yeter." Emre'nin gözleri karanlıkta parladı. O an, aralarındaki duvar biraz daha yıkıldı. Sonraki günlerde Emre, bahçedeki işleri üstlenmeye başladı. Odun kırıyor, su bidonlarını taşıyor, hatta Nermin'in yıllardır tamir ettiremediği kapının menteşesini onarıyordu. Nermin ise her fırsatta ona teşekkür ediyor, kalbinde büyüyen minnettarlığı gizlemekte zorlanıyordu. Kasaba küçük olduğu için herkesin birbirinden haberi vardı. Fakat Nermin ve Emre öylesine dikkatliydiler ki, dışarıdan bakıldığında her şey normal görünüyordu.
Onlar sadece kaynana ile damat gibi yaşıyorlardı. Ama evin içinde sessizlikleri derinleşiyor, bazen yemek masasında birbirlerinin gözlerine fazla uzun bakıyorlardı. Bir gün Nermin, eskiden kocasından sakladığı eski bir defteri çıkardı. Defterde gençliğinde yazdığı şiirler vardı. O sayfaları karıştırırken Emre yanına geldi. Defterin sayfaları arasında yıllanmış kurumuş çiçekler düşüyordu. "Bunlar size mi ait?" diye sordu Emre şaşkınlıkla. "Evet. Gençken çok yazardım. Ama sonra hayat beni başka yerlere sürükledi." Emre, Nermin'in gözlerinde bir parıltı gördü. O an karşısında sadece kayınvalidesini değil, ruhunda hala genç olan bir kadını fark etti. Bir akşamüstü, kasabanın dışında birlikte yürüyüşe çıktılar. Yol kenarında papatyalar uzanıyordu. Nermin eğildi, bir demet topladı. Emre, papatyaları alıp dikkatlice onun saçlarının arasına yerleştirdi. Nermin önce itiraz edecek gibi oldu ama sonra gülümsedi. O an kasabanın tüm sessizliği, kuşların kanat sesleriyle birleşti. Zaman ilerledikçe, Nermin artık yalnızlığını hissetmiyordu. Emre'nin varlığı hayatına yeniden renk katmıştı. Emre ise onun yanında, yıllardır aradığı huzuru bulduğunu fark ediyordu. Ama aynı zamanda ikisinin de içinde büyük bir korku vardı. Ya bu duygular açığa çıkarsa? Ya kasaba konuşursa? Bir gece, rüzgar camları titretiyordu. Nermin mutfakta çay hazırlarken Emre yanına geldi. Çaydanlığın buharı, ikisinin yüzlerini birbirine daha da yakınlaştırdı. Nermin'in eli, farkında olmadan Emre'nin eline değdi.
Göz göze geldiler.
O bakış, her şeyden güçlüydü. O bakış, sustukları ne varsa hepsini söylüyordu. Ama yine de o gece bir şey olmadı. Çünkü her ikisi de biliyordu ki, bu hikayenin zamanı henüz gelmemişti. Nermin yatağına uzandığında kalbinde karışık duygular vardı. Bir yandan korkuyordu, diğer yandan ise hayatında ilk defa bu kadar diri, bu kadar genç hissettiğini fark ediyordu. Emre ise sabaha kadar pencereden yıldızlara baktı, sessizce düşündü. Biz neyin içindeyiz? Bu kader mi yoksa hata mı? O geceden sonra artık geri dönüş yoktu. Aralarındaki bağ büyüyordu, her geçen gün daha da kuvvetleniyordu. Ve bu bağ çok yakında onları büyük bir kararın eşiğine getirecekti. Kasabanın günleri birbirine benzer gibi görünse de, Nermin ile Emre için zaman bambaşka akıyordu. Onların arasında artık görünmeyen bir bağ vardı. Bu bağ ne kan bağının soğukluğuna, ne de sıradan bir dostluğun yüzeyselliğine benziyordu. İçten içe büyüyen ama dillendirilmesi imkansız bir yakınlıktı bu.
Bir sabah, Nermin tandırın başında hamur yoğuruyordu. Ellerine yapışan un, yılların alışkanlığıyla çevik hareketlerle ekmeğe dönüşüyordu. Emre avluda odun kırıyordu. Baltanın tahtaya her inişi, Nermin'in kalbinde yankı buluyordu. Kadın kendini utançla yakaladı. Ben ne yapıyorum? Damadıma böyle mi bakmalıyım? Diye içinden geçirdi. Ama gözleri, Emre'nin terle parlayan alnına kaymaktan vazgeçmedi. Öğle vakti sofraya oturduklarında hava ağırdı. Sessizlik vardı ama bu sessizlik boğucu değildi. Aksine aralarındaki gizli dünyayı koruyan bir sessizlikti. Nermin önüne koyduğu çorbanın kaşığını elinde tutarken Emre'nin bakışlarını üzerinde hissetti. Gözlerini kaldırdığında Emre'nin gözlerinde bir teşekkürden çok daha fazlasını gördü. "Nermin," dedi Emre, sesi titrek ve tereddütlüydü. "Efendim?"
Bazen.
Bazen insan kalbine söz geçiremiyor. Nermin'in kalbine bir hançer saplanmış gibi oldu. Kaşığı masaya bıraktı, derin bir nefes aldı. "Emre, sen benim damadımsın. Ben ise kaynananım. Bizim yolumuz bu olmamalı." Ama Emre'nin gözleri kararlıydı. "Ben senin yanında huzur buluyorum. Sen bana yıllardır aradığım sıcaklığı veriyorsun." Bu sözler Nermin'in içini altüst etti. Bir yanda toplumun kuralları, diğer yanda kalbinin atışı vardı. O gece Nermin yatağına uzandı ama gözlerine uyku girmedi. Yastığa düşen her damla gözyaşı, kalbinin ikiye bölünmüş halinin kanıtıydı. İçinde yanlış bu diyen bir ses vardı. Ama başka bir ses, hayat kısa. Belki de bu bizim ikinci şansımız diye fısıldıyordu. Ertesi gün kasabanın meydanına birlikte indiler. İnsanlar onları gördüğünde hiçbir şey fark etmedi. Sadece kaynana ve damat gibi görünüyordu dışarıdan. Ama Nermin, Emre'nin kolunun yanında yürürken kalbinin genç bir kız gibi çarptığını hissetti. Meydandaki çarşı kalabalıktı. Bir satıcı yüksek sesle domateslerini övüyordu. Emre, Nermin'in elindeki fileyi aldı. Küçük, sıradan bir hareketti ama Nermin'in kalbine dokunan büyülü bir incelik vardı o davranışta. O akşamüstü eve döndüklerinde gökyüzü kızıl bir renge bürünmüştü. Güneşin batışı ikisinin yüzlerine vuruyordu. Nermin verandada otururken Emre yanına geldi. Hiçbir şey söylemeden sessizce oturdu. Bir süre sonra Emre elini uzattı ve Nermin'in ellerini tuttu. Nermin irkildi ama elini çekmedi. İçinde bir fırtına koptu. Yıllardır kimseye açamadığı, kimsenin dokunmadığı ellerine bu kadar sıcak gelen bir dokunuşu nasıl inkar edebilirdi? "Emre," dedi titrek bir sesle. "Biliyorum," dedi Emre. "Hiçbir şey söyleme. Sadece böyle kalalım." O an, yılların suskunluğu, yaşanılmamış mutlulukları, kaybedilmiş gençlik hayalleri ikisinin arasında dolaştı.
Gece olduğunda, Nermin yatağa uzandığında göğsünde bir huzur vardı. Evet, korkuyordu. Ama aynı zamanda ilk kez bu kadar hayatta olduğunu hissediyordu. Kasabanın dedikoducu kulakları hala hiçbir şeyden habersizdi. Ama evin içinde yaşanan bu sessiz aşk, artık saklanması zor bir yangına dönüşüyordu. Ve çok geçmeden onları daha büyük bir sınav bekliyordu. Çünkü bu hisler artık sadece bakışlarla, küçük dokunuşlarla sınırlı kalmayacak, ikisini de kaçınılmaz bir yüzleşmeye sürükleyecekti. Kasabanın üstüne sonbahar çökmüştü. Ağaçların yaprakları sararmış, sokaklarda melankolik bir sessizlik hakimdi. Nermin, pencereden dışarı bakarken kalbinin içinde fırtınalar kopuyordu. Haftalardır Emre ile arasında sessiz bir bağ büyümüştü. Ama artık bu bağ sadece bakışlarla ya da küçük dokunuşlarla sınırlı kalamıyordu. Bir akşamüstü evin verandasında oturuyorlardı. Gökyüzü kızılın binbir tonuna bürünmüş, güneş dağların arkasına doğru yavaşça kayboluyordu. Nermin elindeki kahve fincanını masaya koydu, gözlerini Emre'ye çevirdi. Dudakları titreyerek konuştu. Emre, bu yolun sonu yok. İnsanlar öğrenirse hem senin hem benim için her şey yıkılır. Emre derin bir nefes aldı. Biliyorum Nermin. Ama kalbime söz geçiremiyorum. Senin yanındayken kendimi hayatta hissediyorum. Nermin'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Onu dinlerken içinde bir şeylerin koptuğunu hissetti. Yıllardır bastırdığı arzular, yıllardır sakladığı kırgınlıklar bu anda anlam kazanıyordu. O gece yağmur başladı. Damlaların sesi çatıya vurdukça evin içinde gerilim büyüyordu. Elektrikler yine kesilmişti. Kandilin loş ışığında birbirlerine bakakaldılar.
Emre, elini Nermin'in eline koydu.
Kadın önce geri çekilecek gibi oldu ama yapamadı. Elleri sıkıca kavuştu. O an bütün yasaklar, bütün korkular yok olmuştu. Geriye sadece kalplerinin atışı kalmıştı. Emre, dedi Nermin, sesi kısık ve titrek. Bırakalım zamanı konuşsun. Biz susalım, kalplerimiz konuşsun. O gece, iki yalnız ruh sonunda birbirine sığındı. Ne kasabanın kuralları, ne toplumun baskısı. Hiçbiri onları durduramadı. Çünkü aşk, yıllara meydan okuyan, bütün sınırları aşan bir duyguydu. Ama ertesi sabah güneş doğduğunda gerçekler kapılarına dayandı. Nermin, aynanın karşısında kendine baktı. Gözlerinde hem mutluluk hem de korku vardı. Emre mutfakta çay hazırlıyordu. Onun sesini duyduğunda kalbi yeniden hızla çarptı. İkisi de biliyordu, bu aşk gizli kalmalıydı. Toplum bunu asla kabul etmezdi. Ama aynı zamanda bu aşk onların hayatta kalma sebebiydi.
Kasabanın dedikoduları arasında günler geçti. İnsanlar hiçbir şey anlamadı. Nermin ve Emre, dışarıda sadece kaynana ve damat olarak görünüyorlardı. Ama evin duvarlarının içinde, kalpleri çoktan birbirine mühürlenmişti. Yıllar sonra bile, ikisi bu sırrı sakladı. Belki kimse bilmedi ama kalpleri birbirini hep tanıdı. Nermin bahçede güllerini sularken Emre ona bakar. Emre avluda odun kırarken Nermin sessizce gülümserdi. Ve hayat böyle aktı. İkisi de biliyordu ki bu aşk belki dillendirilemezdi ama onların en büyük gerçeğiydi. Sonunda Nermin günlüğüne şu satırları yazdı. Bazen aşk yılların ardından gelir. Bazen yanlış görünen şey insanın kalbindeki en doğru şeydir. Biz sustuk ama kalplerimiz hep konuştu. Ve bu bizim sırrımız olarak kaldı.